Evet, Hyundai Himsen makineyi toplamaya devam ediyoruz. Birazdan pistonlarımızı atacağız. Şimdi ben segmanlardan bahsetmek istiyorum. Bu malum hepiniz bildiği gibi yay segmanı. Şimdi yay segmanımızın birleştirici tel var. Bu teli yarısına kadar gergi telini içerisine sokuyoruz ve bunu tam bu açıklığın karşısındaki zıt tarafa, yani bu tarafa getiriyoruz birleştirdiğimiz yeri. Sonra yağ segmanımızı takıyoruz. Şimdi yağ segmanını ve diğer segmanları takarken dikkat edilecek diğer husus, burada tap yazısı var veya yazılı kısım diyelim, yukarı bakacak. Birazdan segmanlarımızı atarken bunların bu ağız kısımlarını farklı yerlere götüreceğiz. Birini yağ segmanı genelde ön tarafta, diğerlerini bu şekilde farklı yerlere çevirerekten pistonumuzu şu aparatı da yerine oturttuktan sonra yağlayarak, yağ ile güzelce segmanlarımızı yağlayarak yerine oturtacağız. Aşağıdan manilet üzerine dört tane bağlantı somunuyla bağlanacak manilete.